Ümit Bey.
Öncelikle selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ee, benim konum toplumsal mutluluk için adalet. Ee, Hans Kelsen'e dair bir e, sunum yapacağım sizlere. Hans Kelsen'e dair ön bilgilendirme yaptıktan sonra e, çalışmama geçmek istiyorum. Hans Kelsen on bir Ekim bin sekiz yüz seksen bir Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na bağlı Prag'da dünyaya gelmiştir. on dokuz Nisan bin dokuz yüz yetmiş üçte doksan iki yaşında vefat etmiştir. Avusturyalı Amerikalı hukukçu olarak bilinmektedir. Daha iki ve üç yaşlarındayken ailesiyle Viyana'ya taşınmıştır. Viyana Üniversitesi'nde hukuk öğrenimini görmüş. bin dokuz yüz altı yılında doktorasını almış. bin dokuz yüz on bir yılında Viyana Üniversite, Üniversitesi'nde akademik kariyerine başlamıştır. bin dokuz yüz on ikide Margaret Bondi ile evlenmiş. bin dokuz yüz on dokuzda Viyana Üniversitesi Kamu Hukuku ve İdari Hukuk Profesörü olmuştur kendisi. Ee, ayrıca bin dokuz yüz yirmide Yeni Avusturya Anayasası'nın hazırlanmasında da etkin rol almıştır. Yasaların anayasal denetimini sağlayacak Anayasa Mahkemesi'ni oluşturan ekip arasındadır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında bu mahkemeye hakim olarak atanmış, bin dokuz yüz otuz yılında da bu görevden, bu görevden alınmıştır, ayrılmıştır. Almanya'ya giderek akademik çalışmalarına devam etmiş. Almanya'da ortaya çıkan siyasi olaylardan sonra, olaylardan sonra bin dokuz yüz otuz dörtte Saf Hukuk Kuramı isimli ünlü eserini ilk kez yayınlamıştır. Nazilerin Avrupa'daki yükselişi sebebiyle Cenevre'ye gitmiş, daha sonra bin dokuz yüz kırkta Amerika Birleşik Devletleri'ne geçmiştir. Amerika'da Birleşmiş Milletler'in yapısı ve savaş suçlarının yargılanması hakkında önemli hukuki görüşleri vardır ki bu hukuki görüşler günümüzde hala istinat olarak kullanılmaktadır. Hans Kelsen'in hayatına dair açıklamadan sonra toplumsal mutluluk için adalet konuma geçmek istiyorum. İnsanların bir arada yaşama macerası yeryüzünde on binler, on binlerce yıl öncesine dayanmaktadır. İnsanlar can ve mal güvenliğini başta can ve ve mal güvenliği başta olmak üzere çeşitli sebeplerle bir arada yaşamayı tercih etmişlerdir. İnsanları bir araya getiren etkenler arasında maddi ve manevi ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri önem arz etmektedir. İnsanların birlikleriyle daha önce ferde dayalı olan adalet anlayışı yerini kolektif adalet anlayışına bırakmıştır. Bu, bu kolektif anlayış sıradan bir toplum içerisinde barındırdığı üyeler arasındaki ilişkiler hususunda olabileceği gibi diğer toplulukların aralarındaki ilişkileri de düzenleyebilmektedir. Adalet insan hayatında karşımıza çıkabilecek en önemli figürdür. Çünkü insan hayatının her anında insan hayatının her anında ihtiyaç duyulmaktadır. İslam hukukundaki gözetilmesi zorunlu maslahatlara bakacak olursak akıl, can, din, nesil ve mal e, olarak arz edilmektedir bu hususlar. Aslında bu başlıklar hemen her dönemde toplumların adalete ihtiyaç duymalarındaki anlayışın temellerini oluşturmaktadır buradaki maddeler.
Bugün yeryüzünün her metresinde aran, aranan adalet, e, zihinlerde soyut bir kavram olarak dolaşmaktadır. Bu soyut kavram insanoğlunun, insanoğlunun hayatının gözle görülebilen her yerine nüfuz edebilmiş bir güçtür. Kaynağını tükenmek bilmeyen öz varlığından alan adalet, e, neden bu kadar varlık sahasındayken, neden bu kadar tartışılırken dünya üzerinde yokluğu çekilmektedir? Bu makalede aslında hukuk felsefecisi Hans Kelsen'in Adalet Nedir kitabından hareketle oda, e, ortak adalet sistemine değinilmeye çalışacaktır. Makalemin e, temel e, figürünü Hans Kelsen'in adalet anlayışını e, açıklamaya yönelik aslında yönlendirdim. E, Hans Kelsen kendi kitabında e, adalete dair birçok e, yöntemi, e, birçok e, ideolojiyi ele almaktadır. Ben de buradan e, bazılarına değinmek istiyorum. E, Hans Kelsen'in hukuki yaklaşımına biraz değinecek olursam, Hans Kelsen pozitif yaklaşımlarıyla tanınan hukuk felsefecisidir. Hukuki pozitivizm denilince akla gelen ilk hukukçulardandır. E, kuramında saf hukuk olarak nitelediği ana hukuku ahlaktan ve toplumdan ayırmaktadır. Ahlaki değerler ve toplumsal normların saf hukuk karşısında aynı katmanda tutmayıp tamamen ayırmaktadır. Hukuk içerisinde doğrudan doğrudan e, hukukla alakalı olmayan etkenler bulunmaktadır. Bunları dışarıda e, kesinlikle tutmaktadır. Bunun içinde birçok bilim ve yan etkenler olduğunu söyler. Ancak saf hukuk bunların hepsinden bağımsızdır. Saf hukuk olması gereken şeydir. E, Hans Kelsen etiği de saf hukuktan ayrı tutmaktadır. E, aslında günümüzde birçok e, kişinin, e, müellifin, yazarın belirtirken e, etik meselesini e, ele almaktadır. Ancak Hans Kelsen kesinlikle etiği dışarıda bırakılması gereken bir mesele olarak görmektedir. Çünkü gözlemlenebilir e, değildir. E, bu yüzden saf hukukun bilimselliğe dayandığını e, belirtir. Bu bir zorunluluktur. Ulusal ve uluslararası hukuk aslında e, bir bütündür, birbirini tamamla, tamamlamaktadır. Ki saf hukuk da e, aslında e, bunu yansıtmaktadır. Doğal hukuk anlayışını bilimsellikten uzak tut, tutmakta ve hukukun ahlakilikle bir tutulması sebebiyle tehlikeli görmektedir. E, bunun sebebi de e, herkese göre bir ahlakilendirme e, olarak karşımıza çıkmaktadır. Saf hukuk ideolojilerden bağımsız bir hareket alanıdır. E, Hans Kelsen insanın adalete olan özlemini aslında e, ebedi mutluluk özlemi olarak görmektedir. İnsan bu mutluluğa salt birey olarak tek başına bulamadığı için onu toplumda arar. E, adalet toplumsal mutluluktur. Toplumsal düzeni garanti eden mutluluktur olarak e, adalet ve mutluluğu yan yana getirir. Ali İmran suresinde aslında yüz üçüncü ayette karşımıza Allah'ın ipine topluca sarılın. E, benim aklıma hemen burada ayeti geliyordu. Ancak Hans Kelsen konu başlıklarında her bir konu başlığını ele alır ve sonunda hayır bu der, bu değil der. Yani acaba toplum mu? Hayır bu değil der. Yahut bu başlık altında bu mudur? Hayır bu değil der.
Sonrasında toplumsal mutluluğu, adaletin toplumsal mutluluğu sağladığını ancak e, salt olarak bu olmadığını dile getirir. Çoğunluğunun e, acaba toplumsal çoğunluğun çoğunluk mudur mutluluğu sağlayan şey? E, Hans Kelsen bu başlık altında e, ele aldıktan sonra peki bu sefer toplumsal çoğunluğun dışında kalanlar e, ne olacaktır düşüncelerine kapılır ve toplumsal çoğunluğun mutlu olması dahilinde de olsa diğerleri mutlu değilse bunun da bir mutlak adalet olmadığını savunur. Ee, özgürlük ve adalet başlığına geldiğinde özgürlük fikri ise genellikle adalet fikriyle özdeşleştirilir. Böylece toplumsal bir düzende bireyin e, özgürlüğü garanti ediliyorsa orada toplumsal mutluluk vardır. Ancak e, bunun olmadığı takdirde yine e, bu sağlanamayacaktır der ve yahut bir kişi dahi dışarıda bırakılacak, bırakılacak olursa yine top, e, özgürlük ve mutluluk yerine getirilmemiş olacaktır ki bunu da eleştirir. Sonrasında Hans Kelsen e, devam eder ve insanların meşru, davranışlarını meşrulaştırmasını ele alır ve bunun da haklılıklar e, haklılaştırılması olarak e, bunu söyler. E, Hans Kelsen Platon ve Hazreti İsa meselesine e, gelir. Burada mağara alegorifisi vardır ki e, buradaki herkesin bildiği bir alegorafidir. Aslında Hans Kelsen burada bir bakış açısını değiştiriyor ve şunu söylüyor. Platon en temelde e, hep adaleti aradı ve onun temel meselesi adaletti der. Buradaki alegorafinin, alegorafinin e, temel meselesi adalettir der. E, çünkü idealar vardır. Buradaki ideal, idealarda e, mutlak iyiye ve adalete olan yönelimdir ki mutlak e, adalet İslam felsefesinde biliyoruz ki e, Tanrı'nın e, aslında Tanrı'nın sıfatıdır mutlak adalet. Onun dışında sağlayacak bir şey e, yoktur. Adalet nedir diye sorar burada Platon. Adaleti de iyi olarak, iyi ve mutlak olarak, e, iyinin mutlaklığı olarak e, ele alır. Hazreti İsa'nın öğretisi vardır ki burada bir ayrı başlık açılır. Tanrısal bir sır olarak adalet meselesi vardır. E, burada şunu da söyle, söyleyebiliriz. E, adaletin bir kişiye veyahut gruba bahşedilme meselesi vardır. Bunu peygamberlere verilme olarak da görebiliriz aslında. E, yani doğrudan doğruya e, mutlak olandan adaletin alınması ve bunun sağlanmasıdır. Hazreti İsa e, adalet ve iyiliği bir tutmuştur. Burada e, adalet eşittir iyilik diyebiliriz. Ancak e, burada Hazreti İsa'nın kendisine olan kendisinin bir vazifesi vardır ki herkes Hazreti İsa gibi olamayacaktır. E, çünkü kaynak e, durumu vardır.
Misilleme ve mütekabiliyet ilkesi vardır burada. E, bu aslında misilleme ve mütekabiliyet dediğimiz şey e, bir nevi kısastır. E, neyin iyi neyin kısas adaleti sağlayacak mıdır? Evet, adaleti sağlayacaktır. Ancak kısas yapılırken neyin iyi, neyin kötü, neyin doğru olduğunun karar verilmesi gerekiyor der. E, bunun olmadığı takdirde yine eksik bırakılacağını söylüyor. Eşitlik olarak adaleti ele aldığında Hans Kelsen, insanların aslında eşit olmadığını, eşitliğin de mümkün olmadığını söyledikten sonra bunun da hatalı bir öncül olduğunu dile getiriyor. Devamında e, altın kural olarak nitelediğim size yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayın e, ele alıyor. Bunun da burada da şunu söylüyor. Zaten asıl sorun buradan kaynaklanıyor diyor. E, çünkü e, biz adaleti arıyoruz ve burada adaletin ne olduğunun cevabını vermiyor. Kişiselliğe bırakıyor diyor. Kişiselliğe bırakılan yerde de e, eksiklik olacağını söylüyor. Sonrasında Aristoteles başlığında e, Aristoteles etiğinde ifrat ve tefritlerden uzak durulması gerektiğini e, dile getiriyor. Hocam zamanım var mıydı acaba? Böyle konuşuyorum ama hemen bir soru şöyle.
Şöyle e, on altı çeyreğe kadar beş dakikanız var şu an.
Tamam hocam, teşekkür ediyorum.
Evet.
Aristoteles etiğinde de e, ifrat ve tefrit meselesine dayanıyor ki aslında adaletin ifrattan da tefritten de e, uzak olanın olduğu söyleniyor Aristoteles felsefesinde. E, bu sefer de Hans Kelsen şu eleştiriyi yöneltiyor. Peki ifrat ne, tefrit ne? E, her bir yaklaşımdan sonra kendisi bu başlıklar altında sorular yönelterek bunların açık bırakıldığını dile getiriyor. Aristoteles burada şunu da dile getiriyor. Bilimsel bir yaklaşım olması gerektiğini, hani matematik gibi, geometri gibi olması gerektiğini söylüyor. Ama Hans Kelsen bu sefer bunun böyle bir yaklaşımla mümkün olamayacağını dile getiriyor. Ee, orta yol aslında Aristoteles'te karşımıza çıkan şey orta yol olduğunu e, görüyoruz ve benim aklıma tekrardan bir hadis geliyor. E, hani orta yolu tutun, Buhari, Buhari Şerif'te geçen hadisi. E, güzel olana yaklaşın, e, güzel güzele yakın olanı arayın e, hadisi. Sonrasında doğal hukuk doktrinine başlığına geliyoruz. Doğal hukuk doktrini insanlar insan ilişkileri doğadan, genel olarak tabiattan ya da rasyonel bir varlık olarak insanın doğasından neşet eden tamamen adil bir şekilde düzenlendiğini iddia ediyor. Ancak e, burada e, doğadan alındığı dile getirildiği için ve bunun bir düzenlemeye e, ihtiyacı olduğu için bunu eleştirilere yöneltiyor ve doğal hukuk öğretisindeki çelişkileri e, belirtiyor.
Sonrasında Hans Kelsen'in e, görüşüne gelecek olursam fazla uzatmayıp, e, Hans Kelsen e, şunu söylüyor: göreceli adaletle yetinmek zorundayım ve sadece adalet adaletin benim için ne olduğunu söyleyebilirim ki bilim benim mesleğim ve hayatımdaki en önemli şeydir diyor. Bu sebeple bana göre adalet e, bilimin korunmasıdır. Bilimle hakikat ve doğruluk anlayışları, anlayışları, anlayışları gelişir. Bu adalet özgürlüğün, barışın, demokrasinin ve hoşgörünün adaletidir diyor. Benim de şöyle bir e, bu sefer eleştirim oluyor. Çok kapalı bir şekilde kalıyor. E, yani bilim çünkü e, hani şu an günümüzde olan tamam e, ama devam eden bir şey ve adaletin sağlanması gerekiyor. E, biz bilimle akademik veriler verileri gün ışığına e, sunarken, insanlara belirtirken bu değişime tabi olan bir şey. Aslında Hans Kelsen'in görüşü de e, benim zihnimde e, temellendiremediğim bir görüş. E, tamam yani bilim olmalı ama nasıl bir bilim, hangi bir bilim, hangi bilim olmalı e, diye sözlerimi tamamlayabilirim. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir kusurum olduysa, dil sürçmem olduysa da e, affola.